Sol veya sağa.
Sol sol.
Marked a location.
Adamlar indi lan.
Adamlar sağdan indi. Ne ara girdiler oğlum?
Abi.
Takımda gidiyor. Bunlar değil abi.
10 mermim var abi. Benim yanıma gelsene.
Gelebilsem geleceğim.
Help! Watch out!
Orada biri var. El bombası çekti. Abi oyna benimle. Gel. Of. Hemen sağda.
Hadi be. Uçağına düşüyorum herhalde.
Keşke oraya düşmesi. Aa adam. Tepede ya.
Help!
Yanına mı düştü?
Watch out!
Burada abi ya. Ben o sana bakıyor sandım da.
Help!
Tamam yukarıda aşağı düşmem. Sen şuraya bak.
Watch out! Watch out!
Düş artık.
Alırsın onu, az canı var. Helal gel bana. Burada adam ya.
Watch out!
Yine biri geldi lan.
Tamam abi hiç oynama. Hiç oynama.
Daha bayağı biri geldi.
Tamam içeride.
Şuraya gir hemen istersen.
Marked a location.
Aynen. Değil abi.
Reflex is coming.
Nereye bakıyorum lan ben? Mal oldum bir anda ya. Adam yanımdaymış, havaya bakıyorum.
Değil mi abi?
Cana bak. Kitle yok.
Atayım gel.
Var, karşımızda var.
Yes. Abi bomba yiyeceğiz. Şu arkada var. Patlayacak o.
Nerede lan o?
Team abi adam yukarıda. Solda. Şurada bir yerde.
Watch out!
Gördüm.
Nerede?
Şurada balkonda.
Marked a location.
Bomba var mı?
Bombası var mı? Ha, bomba yok. Molotof var.
Çıkmıştır herhalde oradan.
Nerede abi? Ya burada. İçeride ya.
Bekle.
Doldu bir yerde.
Önden oynuyorum ben. Burada.
Evet. Hop, bir kişi daha var.
Yine biri.
Biri düştü şuraya.
Oğlum bu ne bitmiyor ya.
Watch out!
Bak
Üstümüzdekini vuruyorlar.
Bustum fullemem lazım.
Yukarıda mı ya bu şey? Tam şimdi.
Bence içeri gel ya.
Biliyorum abi tepedekini.
İçeri gel.
Önüne geldi adam.
Yok burada.
Önünde. Burada bir yerde olması lazım. Bekle.
Yok bence. Kit almam lazım.
Hı? Bu yukarıdaki o.
Ya, al şu loot'u.
Abi almıyor ki loot. Çanta full anasını satayım. Lazım mı?
Ney?
Al şunu bas.
Bastım bastım. Şurası ne oldu?
Marked a location.
Onu vurdular tepemizdekiler de hiç şey yok mu scope?
Scope mu? Şu holo var.
Abi bu ekran kaydı alınca benim telefon çok ısınıyor olmuş.
Ya bırak ışık ya.
Oğlum geçiş yok değil mi oraya ya? Ben bir dışarıya çıkıyorum ya.
Tamam.
Ya lan ya. Amına koyayım seni.
Evet. Tamam 3x. Neredesin abi?
Gel gel, önümüzde adam var.
Nerede?
Ama bu evlerin orada. Bir kişi daha var.
Yok.
Bu sefer alana bakalım da yine alana gitmeyelim yalandan yere ya. Yine bir M4, yine bir M4 bulamadık ya.
Uzaktan birini vurdum abi. Bu birin.
Watch out!
Buldum.
Bunun arkasına ben bir soğutucu almam lazım. Telefonun arkasına.
Ben almıştım. Son tablete geçince tablete küçük geldi.
Bana versene abi.
Kullanıyorum oğlum.
Ha, dedin ya tablet geldi.
Ya küçük geliyor da şey takıyorum yine arada. Isınıyor çünkü.
Neyse ben ekran kaydını iptal edeyim yeter. Evet, dur. Çünkü abi çok çok şey ya donuyor.
<laughs> Isındı mı?
Soğutucu almam lazım. Isındı. Zaten ben
Adam koşuyor şurada.
Marked a location.
hani şey modun
O bayağı vurdum lan.
gel. Gel. Dur gel.
Bayağı vurdum ona.
Nerede o tam?
Evlerin oradaydı galiba. Ses var.
Sağda.
Alan geliyor. Yürü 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 yürü.
Oyun sağlam abi. Şurada kal. Çok kişi vardı. Sağda. Canı yok ya.
Gel.
Gel. Buradakini al hemen.
Değil, hangi kayada lan o? Ulan.
Tamam tamam.
Kendini kaldırması yok değil mi?
Oo oğlum bir tane daha izledim. Bir bir badisi var ya.
Çaldım.
Gel. Sis var.
Safe oynayalım.
Sağ sol. Önüm yok.
Tamam, kalalım burada bence.
Tamam. Sende kaç para var abi?
67.
Atsana bana. Bir para atsan yetiyor ya, fazla değil.
Hı. Aslında ben de yelek alayım ya.
Bu pompalayayım. Ha. Solumuzda da sisler vardı gel. Gördüm. İniyor. Tarladan kaya.
Watch out!
Canı yok ya. Bir kişi aşağı indi abi. Önümüze bir yere.
Vurdum onu. Önümde biri var.
Geldi.
Sorun yok. Beko, beko. Satsana.
2.
Yanıma atış. Daha daha. Sıkıntı yok. İyi ki.
Son 2.
Abi sen. Abi ben şunda bir dolaşayım.
Ha gördüm, buradalar.
Marked a location.
Info alacağım. Ne oldu?
Bir gitti.
Bir.
Bir solda.
Bot ya. Bot kalmış. Ulan. Eşek ya.
Helal lan Yusufi.
Şey yok. Gözükmüyor.
We are number one.
Devam abi.
Evet arkadaşlar, 90'lar olarak herkesin içinden geçtik. Okey.
Abi adam kolu aldı ya.
Marked a location.
Şuraya gir.
Nereye düşürdü? Çatıya düştüm ben ya.
Lan abi aşağı in.
Help! Help! Marked a location.
Ay senin ben.
Abi içerideler gel. Önümde. Önümde sol.
Abi sandığı açtıktan sonra beni geri çağırsanıza.
Kanka bir açabilirsek. Onur abi önümde gel.
Çok ayrı oynamışız ya. Ben sol...
Sen solda mısın?
Ve baygın verdim de. Kaldıracağım.
Bekle geliyorum sana.
Yine baydım.
Sen baydın.
Oynuyorum üstlerine doğru. Oynayamıyorum.
Ölme.
Help! Please recall me.
Gel abi şu sağımızda vardı birileri.
İçeriden ses aldım ben sanki. Ha. Beşiktaş'ı vurduk ya, aldım şunu. Çarşı gelecek buraya.
Bir kişi kaldı.
Sağımda burada. Aşağıda. Burada çatı var.
Geliyor.
Awesome.
Açalım ortayı.
AMR var abi. Hangisini alacaksın?
Ben almıyorum ya.
Abi beni çağırın abi. Unutmayın.
Tamam, çağırıyoruz kardeşim.
Hangisini alacaksın abi?
Sağ olasınız.
Almıyorum almıyorum sen.
AMR var bak. Tamam gel. Tamam.
Benim için tamam.
Bıçağı yaparız aşağıda neyse gel. Tamam.
Nereye gidiyoruz?
Yeni etkinliğe gidelim. Aşağıya gel abi.
Marked a location.
Yukarı düş abi. Şuralara düştüm. Kimse yok. İki kişi var. Oo, burada katliam çıkmış.
Lan.
Nerede kapı?
Lan tam da var ya. Dürbün ayarlıyordum.
Tamam bu sondu. Mal kendini patlattı. Kaldı mı kaldı mı?
Kaldırdım ya, bir şey olmaz.
Neyse kalmadı artık.
Buluruz bir tane daha.
Ben bilerek üste çıktım. Dedim ki amirim.
Neredeydi o?
Hadi be.
Biri mi geliyor?
Atladı biri. Bizim 3 numara.
Benim abi benim.
Tamam kanki. Hadi çıkalım ya. Abi şu şeyden sıktı soldan. Allah kill yok.
Marked a location.
Şurada. Şurada adamlar.
Tamam atla bana.
Yürü yürü yürü. İki kişi gördüm. Uzak dur istiyorsan bakalım şuraya.
Oğlum. Kim oğlum bunlar ya? Bunlar bot mu? Gel abi bin gidelim ya. 120 para var abi.
Lan.
Abi heyran.
Adamlarını kaldırmış oğlum bu.
Şundan düştü. Bir de CS'si var.
Göremiyorum şu an. Gördüm.
Solda da var abi, sağda da var.
Marked a location.
Sol köşe, sağ köşede de var.
Marked a location.
Çıkart.
Adam attırık yapıyor bana.
Bakıyor şu an.
Oğlum kitim bitti lan. Çıkamıyorum senin supportuna. Gel.
Bir dakika çit vereyim sana. Bir dakika abi.
Help!
Abi gel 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 gel.
Allah.
Ha, gelsenize.
Geliyorum oğlum, sana dedim kit dönüyorum diye.
Watch out!
Nice. İple çekmeye geliyordu ya.
Hayırdır oğlum, biz varız burada, 90'lar var, nasıl çekiyor?
Kanka tutsana beni. Tut tut tut. Hoşuna gitmesin.
Kaldırma yokmuş lan bunlarda. P90 var bunda, alacaksan al. Mermilerini al.
Bende var abi, sen al ya. Ben alırsam alırsam şeyi alırım, tamam. Ben bilirim alırım. Hadi oğlum bunu ben bilirim. Tamam. Kanki alacaksan al ha. P90 orada duruyor.
Aldı galiba ya.
Yok ben aldım dedim.
Yok abi ben de bana lazım değil.
Tamam.
Mermisi varmış.
Bende var abi.
Kaldırma da var bunda. Olmayan varsa.
Her şey var abi benim.
Var var bende de var.
Böyle de bir bin alalım da YouTube'a video çıksın ya.
Alırız ya.
3 numarayı da hemen abone yapalım kanala. Hazır beraber oynamışken.
Kanalın adı ne abi?
Kanka şey yap, abone ol.
90'lar Gaming.
Ne kadar aboneniz var?
Şu an fazla yok ya.
Gel.
1130 falan.
Tamamdır. Oyundan sonra aboneyim oraya.
Eyvallah.
Aboneyim abone. Kastı abi. Tepede duracağım, adamlar önümüze çıktı.
Hakan şu solumuzdalar.
Yok.
Gördüm gördüm.
Help!
Hop hop hop. Bak şurada bir yerde.
Marked an open door.
Bak şurada evin çatısında.
Marked a location.
Selsene buraya.
Ha, kaldır.
Ay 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 ay.
Burayı bitti mi?
Aldım abi orayı. Aldım. Şu son tek o uzaktaki kaldı, onda canı sıfır. Bu can basacak, arkaya kaçtı.
İşaret atsana öyle.
Önümdeki evde abi. Eve kaçtı.
Deveye mi bindi lan o?
Buraya.
Watch out!
Alan dışı.
Nerede?
Ha, deveye bindi. 3 tane yedi. Canı yok. Öldü.
Helal lan Yusufi. Yapıyorsun bu sporu ha.
We're the best.
Abi sen bize ne sandın?
We are number one.
90'lar Gaming öyle değil mi abi?
Aynen dostum.
Aynen.
Tamamdır.
Profil fotoğrafı.